Çamuru temizliği, bir taraftan derelerin gelecek olan malzemelerin arıtılabilmesi. Herkes balık tutar ama siz balık bırakıyorsunuz yağmurlu havaya rağmen. Bir bahseder misiniz hikayesini?
Aslında hikaye çok basit. Az önce siz de ifade ettiniz. Herkes balık tutar, biz salıyoruz. Denizden aldığımızı geri veriyoruz. Çünkü sürdürülebilirliğin sağlanması lazım. İnsanoğlu yeryüzünde böyle yaşamaya devam ederse yarın yaşanabilir bir dünya kalmayacak. Öyle olmasın diye şehrimiz geleceğin dünyasında da yarınlarda da güzel olmaya devam etsin. Çocuklarımız denize girebilsin, doğada gönüllerince yaşayabilsin diye bütün bu faaliyetleri gerçekleştiriyoruz. Bu topyekün bu vizyonun bir parçası. Bir taraftan arıtma tesisleriyle denizin kirlenmesine engel oluyoruz. Bir taraftan dip çamuru temizliğiyle kirlenmiş olanı denizden temizliyoruz. Bir taraftan da uzunca yıllardır devam etmiş olan hatalı balıklandırma, balık avlama nedeniyle türlerin azalması, balık miktarının azalması gibi problemleri yerine koymak için balıklandırma faaliyeti yapıyoruz. Nehirlerde de aynısını yapıyoruz ve bunu rastgele bir faaliyet olarak yürütmüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımızın TAGEM Genel Müdürlüğü ile birlikte yapıyoruz. Mesela nehirlerin türlerini oradan alıp anaç türlerini üretme çiftliklerinde çoğaltıp sonra o ortama bırakıyoruz. Rastgele bir şey bırakmıyoruz.
Bilimsel çalışma.
Evet, falanca yerden şu filanca balığı alalım, falanca yere salalım, dostlar alışverişte görsün değil. Yani denize balık saldık mı saldık. Saldık denize gibi bir yaklaşım içinde değiliz. Takip de ediyoruz. Mesela kalkan balıklarının üzerinde bir takip cihazı takılı. Onların denizdeki seyirlerini takip ediyoruz. Büyümelerini takip ediyoruz. Dolayısıyla da yapılan iş bir yandan da bilimsel olarak hangi neticeler alınıp alınmadığı hususunda da takibi yapılabilen bir faaliyet. Hem sonraki faaliyetler için bir öngörü yapılmasına yardımcı oluyor, hem de doğru işlerin yapılmasına fayda sağlıyor.
Tam bu noktada 2017'de başladınız ilk bu işe. 9 yıldır balık salıyorsunuz. Her yıl 6000 galiba.
İşte
Hangi türler var ve bu türleri takip ettiğinizde ne görüyorsunuz?
çipura var, kalkan var ve levrek var. Deniz levreği var. Her yıl 6.000'den bugüne kadar 48.000 bırakıldı. Bugün de bir 6.000 daha bırakılıyor. Böyle olunca 54.000 olacak. Ama nehirlere bırakılanlar da var. Oranın türü de ayrı zaten. Aynı tür her yere bırakılmaz. Takiplerde Büyümenin beklendiği gibi olduğu görülüyor. TAGEM zaten bunu belirliyor. Belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra buraya getirip bırakıyoruz. Mesela çipuralar çok daha küçüktü. Kalkanlar biraz daha büyüktü bu sefer. Onların hangi büyüklükte denize bırakılması gerektiği de ayrı bir bilimsel çalışma. Takipleri yapılıyor. Sonrasında da mesela balıkçılardan gelen geri bildirimler de var. Fotoğraflanıyor. Onları da biz yine hafızaya dahil ediyoruz. Ne kadar sürede bırakıldığını kalkanların üzerindeki çiplerden izleme imkanı var. Ne kadar sürede ne kadar büyüyorlar? Hangi rotasyonu takip ediyorlar? Hangi bölgede yumurtluyorlar? Hangi bölgede besleniyorlar? Bunları da takip ediyoruz. Zaten trend giderek şuraya doğru ilerliyor. Avlanmayla üretilen balık üretim çiftliklerindeki balığın gerisinde kalmaya başladı. Yani balık üretme faaliyeti insanoğlunun diğer hayvancılık türlerinde olduğu gibi farklı bir trendle ilerlemeye başladı. Bu manada da işte çiftliklerin artırılması, doğru noktalara balıklandırma faaliyetinin yapılması ayrı bir önem arz ediyor. Bunun kaçınılmaz bileşenlerinden biri de resifler. Resifler balıkların üreme ortamları, barınma ortamları, balıkların evi, öyle söyleyelim.
Yaşam alanı.
Balıklara ev yapıyoruz aslında. Bugünkü faaliyetimizde 100 tane resif bırakıyoruz. Geçtiğimiz yıl Gebze tarafına, aşağı yukarı tam karşıya bırakmıştık. Biraz daha batı tarafına. Orada da öyle olumlu sonuçlar elde ettik. Orada da balıkçı arkadaşlarımızla birlikte takipleri beraber yürütüyoruz. Önemli, başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Bunu Marmara'nın tamamında yapmak lazım. Diğer uygun yerlerde, denizlerde yapılması gerekiyor. Biz buradan başlattık. Umarım diğer yerlerde de benzer örnekler çoğalır.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.